TYT, AYT, LGS analizlerinden size ne? Efendim veli toplantısından size ne? Çocuğunla sohbet et, çocuğunla sevgini paylaş. Anı paylaş, güzellikleri yaşa. Anam başımda bekledi, bana 10 tane soru çözdürdü. <laughs> Test kitabını getirdi, önüme koydu. Bunu mu anlatacak abi? Bu hayat değil ki. 10 bin liralık ayakkabı aldım, 3 bin liralık tişört aldım, 5 bin liralık çanta aldım. Hocam biz alamıyoruz ya. Ne alamıyorsun kardeş? Akıllı telefon olmayan çocuk mu var? Hangi edebiyatı yapıyorsun sen bana ya? Haz şeytandan abi. Huzur Allah'tan. Evin bereketi karı kocanın muhabbeti arasında. Muhabbet. Bak oğlum biz kendimiz için istemiyoruz lan. Oğlum bu hayat senin lan.
Moskito kitabın katkılarıyla Bu Çağda Aile Olmak başlıyor.
Kıymetli dostlarım, her zaman olduğu gibi öncelikle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu haftada Bu Çağda Aile Olmak programımızda siz kıymetli dostlarımızla beraberiz. Bu programımız geçen haftaki programımızın devamı niteliğinde. Sevgili Hüseyin bir soru sordu. O soru aldı bizi bambaşka bir tarafa götürdü. Bir baktık ki süremizi aşıyoruz. İstedim ki bu hafta daha rahat bir şekilde bu konuya değinelim. Bu arada Hüseyin 30. programımız artık yaz geldi. Rabbim nasip ederse 30. program itibariyle bir virgül mü koyalım, nokta mı koyalım daha karar veremedik. Şimdi sezon finali diyelim değil mi?
Sezon finali diyebiliriz en azından.
Şimdi filmlerden, dizilerden alışık oldukları için dostlarımız sezon finalimiz olsun. Sonrası Allah kerim inşallah.
Ya sezon finali çok böyle dikkat çekici bitirmemiz lazım hocam. <laughs> Finallerde böyle olur.
Bilemiyorum. <laughs> Böyle o geçen programlardaki enerjiyi bulabilir miyiz bilmiyoruz. Havalar ısınınca böyle biz de bir rahatlama moduna giriyoruz ya.
Evet.
Artık senin soracağın soruya bağlı. Beni ne kadar tahrik edeceğine bağlı yani.
Hocam eyvallah. Şimdi geçen anı biriktirmekle ilgili başlamıştık. Onu konuşacaktık fakat konuşamadık. Anne babalar aslında ailesinin çobanıdır diye o konuya bir girdik.
Evet.
Orası bizi aldı götürdü. Bodyguard anne babalar falan dediniz. Oralar çok böyle derinleşti. Şimdi geçen hafta başlarken aynı soruyu tekrarlayacağım hocam. Çocuk eğitiminde anne babalar eğitime çok odaklanıyor falan ama derken anı biriktirme kısmı geride kalabiliyor dedik.
Ya.
Bunun çocuk eğitiminde anı biriktirmenin önemi üzerine konuşalım demiştik. Sözü size verelim hocam.
Eyvallah. Evet, geçen hafta bu soruya başlarken hani kendi çocukluğumuz ve öncesindeki çocukluk dönemlerine dönüp baktığımız zaman anne babalarımız hani 24 saatlerimiz, günlerimiz kayıt altına alınsa anne babalarımızın hayatımızda çok olmadığı gibi bir izlenim var. Bugün ise çocukların hayatının her karesinde, her anında anne babalar var. 24 saatinde var hatta dedik. 24 saatin 23 saatinde var neredeyse. Çocuklar Yatarken bile o aynı odayı paylaşıyorlar. Saat başı saatini kurup gidip çocuk nefes alıyor mu, veriyor mu, efendim sıhhatli mi, sağlıklı mı diyeme noktasında bazı anne babaların olduğunu bilen biri olarak söylüyorum. Hocam o kadar da abartma dediğinizi duyar gibiyim ama öyle anne babalara şahit olan biri olarak söylüyorum. Ama dönüp baktığımız zaman bugün belli bir yaşa gelmiş gençleri, çocuklarımızla, liseli, üniversiteli gençlerimizle konuştuğumuz zaman anne babanla ilgili ne düşünüyorsun? Ya da meslek sahibi olmuş, bugün işte 30 yaşına gelmiş, doktor olmuş, avukat olmuş, hakim olmuş, efendim mühendis olmuş, esnaf olmuş, okumamış, hayatın bir yerinde farklı bir iş alanında başarılı olmuş, çalışıyor ya da hayattan kopmuş, gerçekten sefil bir hayat yaşıyor, mutsuz bir hayat yaşıyor. Kimle konuşursak konuşalım, dönüp baktığımız zaman hani öncelikle belki başarıyı yakalayan insanlarla dönüp baktığımız zaman anne babanızla unutamadığınız anlarınız neler dediğimiz zaman annem işte şöyle bir fedakarlık yapıp beni kursa götürmüştü. LGS'ye hazırlık sürecinde bana şunu yapmıştı. Üniversiteye hazırlanırken bana bir matematikçi tuttu. Ya var ya İstanbul'un, Ankara'nın, Türkiye'nin en iyi matematikçisini benim ailem buldu. Efendim beni efendim işte o şehrin değil Türkiye'nin en iyi kursuna yazdırdı. Butik bir kursa yazdırdı. Avuç dolusu para döktüler. İşte her hafta eve özel hocalar geliyordu. Ya bende bir baba var, var ya. Bana İngiltere'den, Amerika'dan özel oyuncak siparişi veriyordu. Ya benim kıyafetlerim özel yurt dışından geliyordu. Ah annem babam. Vallahi ben diyeni görmedim Hüseyin. Evet. Bak gençlerin bu umrunda bile değil. Yani bugün en çok sevdikleri telefon, en son model telefon, tabletler, bilgisayar oyunları neyse çocuklar için hani o an aldığınız zaman zannediyorsunuz ki havaya uçacaklar. Yani onlar için dünyanın en muhteşem annesi babası siz olacağına inandığınız bir isteklerini yerine getirdiğiniz anda bile birkaç saat sonra, birkaç gün sonra çocukların gündeminden o çıkıyor sevgili kardeşim. Yani bak bunu yapıyor anne baba. Çok büyük fedakarlıklar yapıyor. İnanılmaz istekler ve taleplerine cevap veriyor. Ama yıllar geçtikten sonra bunların hiçbir tanesi çocuklarımızın gönül dünyasında ve zihin dünyasında maalesef yer etmiyor. Ne ediyor? Ki bununla ilgili onlarca çalışma var. Hiç unutmuyorum, bir program vardı, böyle küçük çocuklara soruyorlar. Anne ve babanızla, büyüklerinizle unutamadığınız anlar nelerdir? Sonra cevapları alıyorlar kayıt altına. Sonra anne babalara soruyorlar. İşte çocuğunuza böyle bir soru sorduk. Sizce çocuğunuz sizinle unutamadığınız anılar bölümüne neyi söylemiş olabilir diye. İşte anne diyor ki ya çok sevdiği bir tişört vardı, işte onu aldık. Çok gezmeyi çok istediği bir yer var. Ya işte ne bileyim şöyle bir bilgisayar oyununu çok istiyordu. Herhalde onu söylemiştir gibi hep böyle materyal, dünyevi şeyler söylüyorlar.
Ama çocukların cevaplarına bir bakıyorsunuz. İşte bir pazar sabahı babam bizimle beraber şöyle bir kahvaltı hazırladı. Ailemle beraber şöyle bir gezi programımız oldu. İşte annemle babamla şöyle bir oyun oynadık gibi aslında çok farklı alanlarda farklı şeylerin çocukların gönül ve zihin dünyalarında yer ettiğini görüyoruz. Yani bunlar böyle kulağa tatlı geliyor. Hani bir pedagojik olarak tatlı gibi geliyor ama hakikatler bunlar kıymetli kardeşim. Ben kendi çocuklarımdan da biliyorum. Onca şeye rağmen dönüp baktığımız zaman böyle unutulmaz anılar, böyle bazen yazın işte daha böyle birlikte uzun süre zaman geçirdiğimizde eskilere daldığımız zaman işte bakıyorum kızım ya baba ilkokula giderken benim bir gün bir saçımı taramıştın. Öğretmenim bile ya işte bugün saçın bambaşka, kim taradı falan, işte babam taradı dedim falan. <laughs> 2 gün açılmadı, 3 gün açılmadı, artık nasıl çözülmesin diye sağlam bağladıysan falan. Bakıyorsun onu unutmuyor. İşte bir başkası başka bir olayı unutmuyor. Birlikte yaptığımız ya baba sen bir şöyle bir yemek hazırlamıştın beraber işte. Bunlar unutulmuyor. Şimdi bizim Şeyma'mız küçüğümüz de geçenlerde annem bizdeydi. Beraber işte anaokulundan aldıktan sonra beraber bir pastaneye gidip tatlı yemişler. Şimdi her oradan geçerken işte babaannemle pasta yediğimiz, tatlı yediğimiz yer burası mı? Babaannemle tatlı yediğimiz yerin önünden geçecek miyiz? Tamam mı? Şimdi aklında ve gönül dünyasında kalan dedeleriyle, babaanneleriyle, amcalarıyla, dayılarıyla, anneleriyle, babalarıyla geçirdikleri güzel anlar. Nasihatler değil, dersler değil, sınavlar değil, kurslar değil, oyuncaklar değil, alışverişler değil, AVM gezileri değil kardeşim. Samimi, yürekten, içten birlikte geçirilen vakitler. Onun için önümüzdeki bu yaz süreci de aslında çocuklarımızla güzel anılar biriktirmek için çok büyük bir fırsat. Bizim çocuklarımızın zihin dünyasında bazen seminerlerde annelere yüklendiğim zaman hanımefendiler bozuluyorlar. Farkındayım, yüzlerinden görüyorum. Ya diyorum ki çocuğun okulundan size ne, derslerinden size ne, sınavlarından size ne, TYT, AYT, LGS analizlerinden size ne, efendim veli toplantısından size ne, kural koymaktan, sınır koymaktan, ceza vermekten size ne dediğim zaman bozuluyorlar. O zaman bir anda annelik boşta kalıyor. <laughs> Hocam biz ne işe yarayacağız o zaman? Ya sen, Allah sana en büyük görevi vermiş. Çocuğa sevgiyi, şefkati, merhameti verme görevi vermiş kardeşim. Bundan daha büyük bir görev var mı yani? Bırak bunları, çocuğunla anı biriktir, çocuğunla vakit geçir, çocuğunla muhabbet et, çocuğunla sohbet et, çocuğunla sevgini paylaş. Anı paylaş, güzellikleri yaşa. Ya birlikte bir çay kahve yapın. Gençler şimdi çok güzel kahveler yapıyor biliyorsun. Herkesin evinde Kahve makinesi olmasa da onun ufağından falandan filandan bir şeyler yapıyorlar. Yaz geldi, soğuk kahve çeşitleri yapıyorlar. Ne o böyle meyveli falan filan bir şeyler yapıyorlar. Ya bizde de kızlar mı? <laughs> He?
Sizin evde de gündemde demek ki diyecektim hocam, biliyorsunuz, aşinasınız.
Ya oğlum gündemde ne demek, iki tane üniversitede kız var, üniversite hazırlanan kız var, lisede oğlan var, ortaokulda oğlan var.
<laughs>
Gündem başka ne olacak yani? Evde yazın soğuklarda ne olacak? Baba biz sana şimdi sevdiğin karpuzlu, marpuzlu bilmem neyli falan filan smoothie mi diyorlar? Ne diyorlar? Lan oğlum şimdi yanlış bir şey de hoca da doğru düzgün ifade etmiyor demesinler yani.
Smoothie.
Bir şeyler hazırlıyorlar. Böyle kahve kültürüm çok fazla değil ama soğuk kahveler böyle fena değil. Seviyorum ben de. Efendim böyle karamelli falan biraz da tatlı olsun. Çünkü tatlıyı severiz biz. Diyeceğim ya abi anlar biriktirin ya. Ya oturun bir muhabbet edin ya. Birlikte oyunlar oynayın ya. Tamam mı? Ve bu yaz bunun için çok büyük bir fırsat. Babalar, çadır artık eskiden çok yaygın değildi biliyorsun. Hani çok belli bir kesim tarafından da ama şimdi bakıyorum çok güzel. Yani bir yere gidiyorsunuz, bir yaylaya gidiyorsunuz, bir piknik alanına gidiyorsunuz, efendim ormanlık bir alana gidiyorsunuz. Maşallah her tarafta karavanlar, böyle çadırlar çok hoşuma gidiyor. Cuma'dan gidiliyor, cumartesi, pazar ailece çadır kuruyorlar, semaverler, yemekler, onlar işte kamp havası. Harika ya, yapın bunu, yapın kardeşim, yapın ya. Çocuklar seviyor bunu bak. Orada meşakkate katlanıyor, yerde yatıyor, efendim bir ateş yakıyor, ateşin üstünde yaptığın tencere yemeği bilmem işte ızgarası, çayı falanı filanı, çocuğa gidiyor, çeşmeden su getiriyor, tuvalet orada ortak falan. Bak bunlara rağmen normal hayat standartlarının beklediğinin çok altında olmasına rağmen keyifli oluyor. Ya gece işte nöbet tutmasından tut falan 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 falan. Ya keyif alıyor çocuk. Şimdi bunları çocukların zihin dünyalarına bırakmamız lazım. Yarın dönüp baktığında hani geçen hafta başladığımız yerde evet bizim çocukluğumuzda annemiz babamız hayatımızın pek bir yerinde yokmuş gibi görünüyordu. Ama şimdi dönüp baktığımız zaman annemiz ve babamızla ilgili söyleyeceğimiz, anlatacağımız o kadar çok şey var ki. Bizim hayatımızın 24 saatinin diyelim ki 3 saatinde varken bugün 23 saatinde varlar. Bizim o 3 saatimizde var olan anne babamızla anlatacaklarımız bugün 23 saat hayatında olan anne babaların çocuklarının anlatacağının 100 katı daha fazla. Çünkü öbür çocuğun anlatacağı bir şey yok. Ne? Anam başımda bekledi, bana 10 tane soru çözdürdü. <laughs> Test kitabını getirdi, önüme koydu. İşte saat tuttu. Şu kadar saat ders çalışacaksın dedi. Tablet elimden aldı, kafama vurdu. Atıyorum yani biraz abartıyorum. Bunu mu anlatacak abi? Geldi beni okuldan aldı, matematik kursuna götürdü, oradan aldı resim kursuna, oradan aldı müzik kursuna götürdü, oradan aldı bilmem nereye götürdü, AVM'ye götürdü. Bu hayat değil ki. Cumartesi sabah 7'de beni kaldırdı, okul kursuna götürdü.
Anladığım kadarıyla hocam aslında anne babalar çocuğun hazzına, mutluluğuna hitap eden şeyler yapmayı seviyorlar.
Yaptığını zannediyor.
Ve aslında o haz duyduğu şeyler, çocuğun haz almasını sağlayacağı şeyler iz bırakmıyor. İşte bugün telefon aldın, evet bir süre mutlu oldu ya da bir ayakkabı aldın, bir süre mutlu oldu.
Tabii. Eyvallah.
Ama bu hazza hitap ediyor ve geçici, iz bırakmıyor.
Bırak.
Ama huzur veren şeyler biraz daha iz bırakıyor sanki o.
Ya Hüseyin iz bıraksa diyelim ki işte falanca telefon modeli çıkmış. Ya kendini parçalıyor. Ya anne baba çok önemli. Benim için hayati önem taşıyor falan değil mi? Anne baba da önem alıyor. Abi bir sene sonra onu hatırlayan var mı çocuklar? Ya da işte bugün diyelim ki 10 bin liralık bir ayakkabı istiyor ya. Veya işte kız çanta istiyor. İşte bilmem ne marka bir tişört istiyor. Çok önemsiyor. Standartlarınızın çok üstünde. Yani kendi adıma söyleyeyim, ben çocuklarıma 10 bin liralık değil 5 bin liralık ayakkabı almıyorum. Yani. Alamam da 5 bin liralık değil yani. Bizim çok düşük bir limitimiz vardır. Ama şimdi alıyorsun ama bir sene sonra o ayakkabı, sen şimdi diyorsun ki ya bak ben nasıl büyük bir fedakarlık yaptım. 40 bin liraya, 30 bin liraya, 50 bin liraya telefon aldım. 10 bin liralık ayakkabı aldım, 3 bin liralık tişört aldım, 5 bin liralık çanta aldım. Yani bunlar biraz uç rakam gibi geliyor da bazen yazıyor hocam biz alamıyoruz. Ya ne alamıyorsun kardeşim, gidiyoruz Anadolu'nun en ücra köşesinde bir lisede, bir ortaokulda çocukların hepsinin elinde akıllı telefon, 20-30 bin liralık telefon var. Yani şimdi böyle aşağıya da bazen yazıyorlar, sinir oluyorum ya şimdi bu, yani hakikaten böyle yani. Hocam biz o tişörtlerden ne almıyorsun ya? En bilmem garibanında bile timsahlı <laughs> tişört. Hocam korsa bilmem ben abi yani. Ya ayağında bakıyorsun bilmem ne şey işaretini görüyorsun şimdi. Boykot olan işareti ayakkabıyı görüyorsun abi. Anadolu'da gezmiyor musun Hüseyin ya? Akıllı telefon olmayan çocuk mu var? Hangi edebiyatı yapıyorsun sen bana yani? Alıyoruz 20 bin lira, 25 bin lira maaş alıyor, gidiyor çocuğuna 25 bin liralık telefon alıyor abi. Alıyor. Kendine gidiyor indirimli 300-500 liralık ayakkabıyı alıyor ama çocuğuna 3000-5000 liralık ayakkabıyı alıyor bu anne baba. Arkadaşlar arasında mahcup olmasın. Bak en alt limitten üstleri zaten söylemeye gerek yok. Tamam mı? Çünkü bu haz veren şeyleri çocuklar o an bak haz, bak ne kadar güzel söylüyorsun. Haz. Haz şeytandan abi. Huzur Allah'tan. Tamam, huzur. Biz çocuklarımızın gönlüne, kalbine huzur verecek şeyleri yapmamız lazım. Huzur bulak. Kalpler ancak Allah'ı anarak mutmain olur diyor ya ayette. Yani anacağız ama tabii ki dilimizde Allah, Allah, Allah anmak olayın bir tarafı, ikinci bir tarafı da her an onun o varlığını hissettirecek, ona şükredeceğimiz ortamların oluşması. Yani biraz önce dediğimiz o çadır ortamında gecenin o tefekkürü, o anı, anne babanın birlikte olması, zaman. Allah Resulü ne diyor? Karı koca birbirinin gözlerinin içine baktığı zaman, değil mi? Bütün küçük günahlar eliyle tutup gözlerin içine baktığı zaman sevgili küçük günahlar dökülür. Evin bereketi karı kocanın muhabbetinin arasındadır diyor. Bak evin bereketi karı kocanın muhabbeti arasında. Muhabbet.
Ama hediyeleşmeyelim değil, hediyeleşmeyle ilgili bir sürü hadis var Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. O ayrı bir konu. Ama biz çocuklarımızın hazlarına odaklanıyoruz. Hazlarını bir kenara bırakacağız. Hazlara odaklanmayacağız. Yavrularımızla yarın öbür gün onların zihin ve gönül dünyalarında büyük yaralara sebebiyet verecek birlikteliklerden zaman geçirmelerinin ötesinde onlara huzur verecek ortamları oluşturmamız lazım. Yaz geldi, havalar güzel, anne baba çalışıyor olabilir ama en azından bir cumartesi günü, bir pazar günü çalışmadıkları bir gün sabah beraber ailece bir sabah namazına gitmeleri, sabah namazından sonra bulundukları yerde böyle güzel bir kahvaltı, piknik, masalar, akşamdan pastalar, börekler, bir şeyler hazırlamaları, akşam yemeklerini birlikte efendim dışarıda bir restoranda değil, evde bir şeyler hazırlayıp bir piknik alanına gidip sermek, birlikte yemek. Yani bunları yapan biri olarak, bunların çocuklar üzerinde ne kadar etkili olduğunu bilen biri olarak söylüyorum. Onların da çeşitli görevler alması, sorumluluklar alması. Akşam beraber yatsı namazını kıldıktan sonra bir dondurmacıya gitmek, bir soğuk bir yerde bir limonata, bir kahve, bir şeyler içmek. Yürüyüş yapmak, sahili olan bir yerde efendim kanallar var, nehirler var, her ilde ayrı güzellikler var, mesire alanları var. Oralarda bulunmak, çocuklarla beraber futbol oynamak, voleybol oynamak, yakalambaç oynamak, efendim saklambaç oynamak, farklı farklı oyunlar. Çocuklar bunları çok seviyor kardeşim. Bak hangi yaş grubunda olursa olsun çocuklar anne ve baba, ya bana şunu kimse söyleyemez. Lise ve üniversitede bile olsa ortada hani ne diyoruz ona, top atıyoruz ya.
Yakar top.
Yakar top. Yani yakar topu sevmeyecek adam var mı ya? Başta ya kem küm dese bile hadi hadi bakalım oynayalım dediğimiz zaman hemen kendimizi değil mi? İş ciddileşiyor, vur onu var falan filan böyle. Ya bir anda çocuklar bambaşka bir moda giriyorlar Hüseyin ya. Çuval oyunu oynatırsın, o biz oynardık kaşıkla yumurtayı, yarışı yaptır çocuklarına, halat çekme yarışı. Ya bunlar için çok ekstra bir şeylere gerek yok. Çocuklar bunlardan mutlu oluyorlar.
Evet, anı biriktirmek deyince sanki böyle biraz büyük şeyler de gelebilir.
Değil.
Ne yapacağız mı işte.
Ya ne yapalım hocam, alıp çocuğumla Paris'e mi gidelim? Ya imkanın varsa git de. <laughs> Tamam. Umre'ye git, Paris'e git, nereye gidiyorsan git, eyvallah. Tabii ki bunlar da ayrı güzel fırsatları bulmak lazım. Ama bu değil sadece yani. İmkanı yok. İnan çok küçük şeylerle harika işler yaparsın.
Evet. Ve bu esnada bunlar çocuğa vereceğin ahlaki değerleri içinde aslında bir eğitim fırsatı da sunmuş oluyor. O noktada bir şey verdiğin zaman o da kalıcı oluyor. Senin de mutlu olduğu bir anda, huzurlu olduğu bir anda bir şey söylediğin zaman o iz, o da kalıyor. O tohumu ekmiş oluyorsun.
Tabii. Ya çünkü çocuk şimdi şöyle kendini geriyor.
Anne baba tamamen çocuğun akademik başarısına, okul başarısına, sınavlara odaklandığı zaman kafasındaki o geçen haftaki programda söylediğimiz bir programlama yapmış ya çocukla ilgili. Çocuklar salak değil, özür diliyorum. Hepsinin farkındalar. Anne babalarının kendilerini kumanda etmek, programlamak istediklerinin farkındalar. Şimdi dershane, yani dershane yok, kurs var da fark etmiyor. Biz alıştığımız için kurs, okul, özel ders, sınav, o, bu falan bu üçgende anne baba işte hadi bakalım şu kadar soru çöz, kaç saat oldu, daha çalışmadın, masanın başına oturmadın. Bu konuşmalardan sonra akşam çocuk yatağa girdiğinde anne baba gidip yanına, yavrum sen bizim için çok kıymetlisin, biz seni çok seviyoruz. Sen bizim için işte sen ahlaklı olman, edepli olman bizim için her şeyden önde geliyor cümlesi çocuk için hiçbir anlam ifade etmiyor. Hani derler ya bir kulaktan girip öbüründen çıkıyor olayı var ya. Şu anki çocuklarda tıkaç var, hiç girmiyor bile. <laughs> Tamam mı? Hani belki bir kulaktan girip çıkarken o ara bir şeyler belki gidebilir. Abi girmiyor, girmiyor. Ne diyor bu diyor ya. Daha bir saat önce canıma okuyordu. 2 saat önce notlarımla, denememle ilgili ağzımı burnumu kıracaktı neredeyse. Ağzıma tükürdü tabir caizse argo ifadeyle. Ama kapalı orada. Ama bu dediğimiz derslerin, sınavların, akademik başarıların, efendim şöyle olmalısın, böyle olmalısın. Bak oğlum biz kendimiz için istemiyoruz lan oğlum, bu hayat senin lan. Kızım senin için istiyoruz, başarılı ol. Allah herkesin rızkını veriyor ya. Kim aç kalmış? Kim sefil kalmış? Merak etme ya. Ama o diğer ortamlarda çocuklar relax oldukları için, anne babayla mutlu güzel anları paylaştığı için bir şey söylemene bile gerek yok. Orada giderken oğlunla kızınla yürürken bir ihtiyaç sahibine çıkartıp bir sadaka verdiğin zaman, evladım hani bir size baba nasihati olsun, sadaka belayı def eder diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Sadaka ömrü uzatır. Sadaka şudur. Onunla ilgili aman ha evlatlarım 1 lira, 3 lira, 5 lira kaç lira olduğunun bir önemi yok. Böyle mümkün olduğu zaman bol bol sadaka verin. Aa, o onun kaç dairesi var, onun ihtiyacı yok, o dile. Ona bakmayın. Sizden bir şey talep eden olduğu zaman evladım etmese bile imkanınız ölçüsünde 5 lira da olsa aman ha gelecek belaları def etmek için sadaka verin dediğiniz zaman, sizin verdiğinizi gördüğü zaman o, tamam mı? Bu amaçla verdiğinizi gördüğü zaman işte çocuğa sizin sadakayı anlatmanıza gerek yok sevgili Hüseyin. Bir ihtiyaç sahibinin ihtiyacını gördü. Bir yaşlının elinden tuttuğunuzda, pikniğe gittiniz, Çöpleri piknik sonrasında topladığınızı gördüğü zaman, bir şeyleri yere atmadığınızı, özenle çöp kovasına poşet, çöp poşeti ayarladığınızı gördüğü zaman, tamam mı? Sizin çevreyi, temizliği anlatmanıza gerek yok. Başka trafikte giderken hak, hukuk, sıra değil mi? Bazen oluyor yandan giriyoruz bilmem ne falan filan. Sizin kurallara uyduğunuzu gördüğünde, kötü kelime kullanmadığınızı gördüğünde abi senin çok şey anlatmana gerek yok zaten. Onun için o değerli vakitler, kıymetli birlikte geçirilen vakitlerde çocukların zihin ve gönül dünyaları da açık. Anne ve babanın söyledikleri başka bir anlam ifade ediyor çocuklar için. Yani işte bizim anne babalarımız hani geçen bölüm dedik ya az konuşurlardı ama öz konuşurlardı. Şimdi babam bir kere söylemezdi. Babam bir kere bakardı. Anneler bir kere söylerdi, babalar sadece bakardı, kaşlarıyla dağları yerinden oynatırdı diye bir cümlem var yıllar önce. Şimdi diyor ki sana 1000 kere söyledim. Abi 1000 kere söylersen olmaz. O 999 kere söylerken sen ne yaptın, neredeydin ya? Birine 1000 kere söylüyorsun, olur mu öyle bir şey ya? Velhasıl uzatmayalım. Son programımızda önümüzdeki bu güzel yaz dönemini, Temmuz'u, Ağustos'u eşimizle, çocuklarımızla beraber böyle biraz daha relax. Elbette çocuklarımız kitap okusunlar. Kitap okuma çok önemli. Efendim sınava hazırlanacak gençlerimiz tabii ki onlar LGS ve üniversite hazırlık sürecindeki çocuklarımız. Onlar zaten kurslar hazırlık sürecine girecekler. Ama o çocuklarımızla bile bizler böyle biraz daha kaliteli zamanlar geçirelim. Birlikte anılar biriktirelim. Anne baba kafasındaki modları değiştirsin. Aldıklarınız, verdikleriniz değil, onlarla daha unutulmaz anılar biriktirmenin gayreti içinde olun. Yarın siz onların hayatında olmadığınız zaman onlar için bir anlam ifade edin kıymetli dostlar diyorum. Bismillah diyerek başladığımız Bu Çağda Aile Olmak programımızın 30.suyla bu sezonumuza noktayı koyuyoruz. Sezon finalimizi yapmış olalım. İnşallah Rabbim nasip ederse, fırsat olursa efendim kaderimize yazdıysa Rabbim inşallah programlarımıza devam etmek isteriz. 30 programımız boyunca bize ana sponsorluk yapan Moskito Yayınları'na çok teşekkür ediyoruz. Birbirinden güzel harika kitapları var. Hem okul öncesi, hem ilkokul, hem ortaokul, hem lise, hem yetişkinler, hem ebeveynlerimiz için gerçekten birbirinden kıymetli, hem gönül hem de zihin dünyanıza hitap edecek harika kitaplar yayınlıyoruz. 9 yaş üzeri binlerce çocuğun bitirmeden elinden bırakmadığı, sevgili Ahmet Melih Karauz'un kaleme aldığı 4 kitaptan oluşan Teknofest setimiz. Teknofest, bilim, sanat, sorumluluk ve efendim takımdaşlık üzerine çocuklarımızın birçok kazanımlar elde edeceği bu 4 kitaplık güzel setimiz çocuklarımızın yaz tatili için %50 indirimle siz kıymetli anne babaları bekliyor.
Sıtkı Aslanhan'la Bu Çağda Aile Olmak sona erdi.